Bu arada son videoda Basti senin hakkında bayağı güzel yorumlar aldık. Yani insanlar sana hayran olmuş. Güzel surat.
I just want to say from the bottom of my heart, I'd like to take this chance to apologize to absolutely nobody. The double champ does what the he wants.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar.
Kıs kıs kale.
<laughs> Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için çok hızlı evde yapılabilecek ekipmansız bir karın programı aldık. Kimden aldık Ege?
Canberk Özsaraç'tan aldık. Kendisi benim takım kondisyonerim.
Evet.
Ona buradan çok selamlarımızı gönderiyoruz. Sizin için bu programı bize yaptı.
Evet.
Hem e, çok kolay bir program.
Kendisinin Instagram hesabını ben koyacağım alta.
Instagram hesabını açıklamaya koyacağız. Mert ekrana da yansıtacak.
Hı hı.
Ona selamlarımızı gönderiyoruz ve çok teşekkür ediyoruz. Bir Instagram'ını check out edin.
Evet, teşekkürler. Check out. Ee, evde yapabileceğiniz çok hızlı, yaklaşık beş on dakika değil mi?
Mert alt yazı geç.
Daha fazla olur mu? beş on dakika falan.
on dakikalık bir video olacak herhalde.
Evet.
Ceza ile birlikte. Heh.
Heh, sonra
İdmanın sonunda plank challenge yapacağız Mert'le. İlk yere düşen kafasına yumurta yiyecek. Yani ben yumurtayı, yani ben atacağım Mert havaya yumurtayı.
yani Ege'ye evet.
Mert kafa atacak yumurtaya.
Yani kafa atmak zorunda kalacak.
Evet, evet. Mert kafa atmak zorunda.
Zorunda bırakacağız.
Mert kaybedecek yani.
Ege kaybedecek. Evet. See you.
İdman'da görüşürüz.
Güzel yapmamanın özelliği çok güzel olursa bir daha yapalım. Evet gençler, şimdi akşam yemek yememesine plank challenge'a geçiyoruz.
Yemek yememişsin yani.
Evet, değiştirdim.
Kafayı, kafayı yumurta.
Cezayı değiştirdim.
Ha.
Akşam yemek yemeyeceğiz.
Kafayı yumurta yiyeceğiz. Evet, kafayı yumurta yiyeceğiz. Akşam yemek yemeyeceğiz.
Kafaya yumurta yemeli challenge. Ee, en son bırakan kazanıyor mantıken. İlk bıraktıktan sonra bırakabilirsin zaten, değil mi? Evet, ben sakatlansam dahi bırakmayı düşünmüyorum açıkçası. Ege de öyle düşünüyor. Bakalım. Ee, <laughs> hadi bakalım. Beş başla.
Kamera var, ağlatmaya çalışma.
Nasılsın?
All day.
Sus. Ne oldu?
Ayağım kaydı onun için. <laughs> Zelzele gibi titriyor, ne oldu?
Sen sanki tutamıyorsun. Bıraksana oğlum. Ben sabah giderim.
Ben
beş saat giderim.
Ah! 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 Sıraya bakmadık. Arkadaşlar dört dakika. dört dakikada Mert'in işini bitirdim. Uh! Of.
Karın, karnıma kramp giriyordu, ondan bıraktım.
İyiydi biliyor musun?
Evet.
İyiydi.
Ben yemem.
Kafasına yumurta yerken görüşürüz akşamleyin. Basti. Basti, Mert abine Plank Challenge'da haddini bildirim. Ne diyorsun? Ne diyorsun Basti? Mert abin kötü yenildi.
Bastı benim yemeğim bastı.
Maymunu yenildi, maymunu yendim Basti. Bu arada son videoda Basti senin hakkında bayağı güzel yorumlar aldık. Yani insanlar sana hayran olmuş. Güzel surat. Basti gel Mert abinin yumurta yiyişini izle. Gel abicim. Evet arkadaşlar, Mert e, challenge'ın getirdiği cezayı yapmak üzere kendi evimizin bahçesine geldik.
Arkadaşlar şunu unutmayın ki bir söz verdiyseniz her zaman yapmanız gerekir.
Aynen öyle. Adamlıkta Mert.
Sonuçlarına katlanmanız gerekir. Ben her zaman buna inanıyorum. Yumurta çok ağır bu arada Ege.
Adamlıkta bugün.
Kafamı kırar bu.
Hiçbir şey olmaz.
Şu an kafamı kırarsa şu sivri yeri kafamı buraya delerse ne olacak kafamı?
Hiçbir şey olmaz. <laughs> Hadi hiçbir şey olmaz, çabuk artık.
Yapıyorum.
Yumurtayı tabağın içine kırdım.
Yemin ederim kafam çok acıdı. Bunu yeriz biz, protein. Protein.
Of, nerede? Of, gel buraya gel.
Yeter daha.
Konu...
Sen bana peçete getirsene.
Ne?
Peçete getir, peçete. Evet gençler, bugünlük bu kadar.
Challenge'da yenildim. Yapacak bir şey yok. El mahkum. Bu cezayı çekmem gerekiyordu. Ee, biraz da aslında Ege sakatlık geçirmesin diye, o profesyonel basketbolcu çünkü biliyorsunuz. Ee, <clears throat> bu tür videolar atmamızı istiyorsanız ver.
Ben sileyim, dur bekle. Bekle ben sileceğim. Ben sileceğim, ben sileceğim, ben sileceğim.
O, arkamdayken at, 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 at.
Şimdi şey yapacağım. Ben ne deniyor şeye? Sunny side up'a.
Yemin ederim kafam kırıldı. <laughs> Yemin ederim kafamı kırdım bu sefer. Yemin ederim kafamı kırdım bu sefer. Yemin ederim kafamı kırdım. Ege ben gidiyorum.